Ve buna ilişkin İl Genel Meclisi kararının alınarak bakanlığa gönderilmesi zorunludur denilmektedir.
iki bin yirmi üç yılı İl Genel Meclisi Ocak ayı toplantıları Yaşar Yücel Başkanlığı'nda başladı. Bir hafta boyunca devam edecek toplantılarda ilimiz il ve ilçe köylerine bağlı gündem maddeleri görüşülüp karara bağlanacak.
Bu nedenle ilimiz köy yolu ağı envanter tablosu tanzim edilmiş olup konunun karara bağlanması hususunda gereğini rica ederim.
Bolu İl Genel Meclisi Ocak ayı toplantılarının ilk gününde dört madde görüşüldü, bir madde ilgili komisyona havale edildi.
iki bin yirmi üç yılının ilk toplantısını gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda yeni yılınızı kutluyorum. Hepimiz için yeni yılın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar diliyorum hep birlikte. Nice çalışmalar hep birlikte imza atarız inşallah diyorum. Hepimize hayırlı olsun diyorum.
Yaşar Yücel Başkanlığı'nda başlayan toplantıların ilk oturumunda Merkez İlçe Değirmenbeli Köyü, Merkez ve Arap mahallelerine Meşelce bir, iki ve Karapınar menbaının belli bir kısmının tahsisinin yapılmasına dair Çevre ve Sağlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Çevre Sağlık Komisyonu'na gelen raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantının ikinci gündem maddesi gereği İl Özel İdaresi tarafından kiraya verilecek olan yeraltı ve kaynak sularına iki bin yirmi üç yılında uygulanacak olan metreküp kiralama bedellerinin belirlenmesine dair Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor ele alınarak oy birliğiyle kabul edildi.
Bayındırlık Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin üçüncü maddesi gereği Jeotermal Kaynaklar ve Doğal Mineralli Sular Kanunu kapsamındaki jeotermal kaynak, doğal mineralli su ve jeotermal kökenli gaz kullanılan akışkanların iki bin yirmi iki yılı dönemine ait beş bin altı yüz seksen altı sayılı kanunun onuncu maddesi gereği bir metreküp fiyatının belirlenmesi talebi görüşüldü.
Bir metreküp su kiralama bedelinin en az dört virgül otuz
Toplantıda son olarak ilimiz köy yolları ağı envanter tablosunun onaylanması talebi ele alınarak İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edildi. İl Genel Meclisi toplantıları hafta boyunca devam edecek.
Kaçak akaryakıtlar değil mi?
Kaçak akaryakıtlarla ilgili.